Bizim de bir kürek harcımız olsun diye ortaya koymuşlar. Bu nasıl bir motivasyondur? Bu nasıl bir inançtır? Bu nasıl bir hayata adanmışlıktır? Doğrusu bu çaba üzerinde saygıyla eğilmek dışında bir seçenek hiçbirimizin önünde yok. Bu gençleri yetiştiren öğretmenlerimizin önünde saygıyla eğilmek gerektiğini düşünüyorum. Ve o öğretmenlerin ruh ve gönül dünyalarını imar eden yeni bir hayat ve adanmış hayatlar yaşamayı onlara öğreten büyüğümüzün önünde de aynı şekilde saygı ve şükran hislerimi ifade ediyorum. Önümüzde Karadeniz, arkamızda Anadolu'nun gönlü zengin insanları var dedik sevgili Samsunlular. Burada Tanrıverdiler var. Burada Cemal Yeşilyurtlar var. Bermekler var. Tanrıverdilerle birlikte İstanbul'dan gelen Ömer abi var, Zeki abi var. Ve daha nice gönlü zengin, yüreği bu millete, bu memlekete sevdayla çarpan büyüklerimiz var. Bu iş inşallah en kısa zamanda bitecek. Ve Samsun bu millete hizmet sevdasıyla yollara düşen ve gurbeti kendine yurt edinen büyüğümüze en büyük hediyesini, en büyük davet mektubunu belki de bu üniversiteyi bitirmekle verecek. Sevgili Samsunlular, duygu yüklü bir gündeyiz. Çok önemli bir gündeyiz. Bu millete yol veren, duygu ve gönül dünyasını yeniden inşa edenleri hatırlamam, hatırlamamız gereken bir gündeyiz. Sözlerime son verirken Samsun'un Gürgen Yatak köyünden, Karadeniz'e hakim bu tepenin üstünden bu hizmetlere, bu eserlere öncülük eden ama gurbetten Sıla'ya gelme özlemi çeken, aranızda olmayı en az sizler kadar arzu eden büyüğümüze Samsun'dan, Gürgen Yatak köyünden, Karadeniz'e nazır bu tepenin üstünden selam olsun diyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.